Karın başına gelmesin eller, bu nevkarlıyım açmasın güller. Diz dize oturup döktüm diller, acaba günlerden bir gün olur mu? Pınar senin başın mamer taşından, allı gelin hiç gitmiyor başından. Öpeydim ah gerdandan döşünden, öpmedim eğer Mevla'yı severse. Öpeydim ah gerdandan döşünden, öpmedim eğer Allah'ı severse. Cevizin dibine gel dedin geldim, cevizin dibinde uykumu aldım. Sarı Leyla'm seni kurtlere verdim, sarı Leyla'm sallanarak gidiyor. Kurdun koluna sardım cuvara, var git ahmak var git işin avara. Senin gibi çok it saldım davara, var git oğlan var git gözüm görmesin. Sarı çiçeğine saralan dağlar, kırmızı gülüne açılmış bağlar. Yavrusu gurbetten olan oh çeker ağlar. Oh çekenin yüreğinde yağ olmaz. Oh çekenin yüreğinde yağ olmaz. Herde de benim deli gönlüm herde. Felek yüzüme çekmiş de bir siyah perde. Makbulemine nurum dolanır da gelirse nerede acep benim bu deli anam nerede? Komşulardan sorarsa benim deli anam nerededir mi olam yavrular? Berat, boğazım yara mı? Boğazım yara. Sesim ezelki gibi değil. Boğazım yara. Kurban oldum. Bu ne oluyor firil firil dönüyor bu? Bak bak bak.